Stylized Cartoon efekti. Cartoon, Türkçe kelime karşılığı olarak karikatür, çizgi film anlamlarına gelmektedir. Bu konuda herhangi bir video üzerine bu karikatür tarzı bir filtre uygulayacağız. İlk önce bu işlem için Project paneline bir video import edelim. Çünkü biz video üzerinden gideceğiz. Bu videoyu yeni kompozisyon oluşturma ikonunun üzerine bırakarak yeni kompozisyon şeklinde açılmasını sağlayalım. Bu video üzerinden belirli bir kısma giderek burada uygulayacağımız sahneyi belirleyebiliriz. İlk olarak Effects Preset paneline gelip şu şekilde cartoon yazalım. Stylize kısmının altında bulunan cartoon efektidir. Bunu videonun üzerine bırakarak uygulayabiliriz. Bu şekilde uygulayalım. Ardından uyguladıktan sonra, yani uygulanma işleminden sonra görüntünün değiştiğini fark edeceksiniz. Bu şekilde bir karikatür tarzı bir filtre uygulayabiliriz çalışmalarımıza. Şimdi bu efektin ayarlamalarını görecek olursak Effects kontrol paneli altına girelim. Şimdi sırayla buradan bakacak olursak ilk başta render kısmı var. Bu menüyü genişlettiğimizde render yani sonuç anlamına gelmektedir. Bizim sonucumuz, çıktığımız nasıl olacak? Buradaki 3 özelliğe bakarak görelim. Şimdi ilk başta fill bulunmaktadır. Bu seçeneği aktif edip şu şekilde gördüğümüzde bu şekilde bir karikatürize ediliyor. Ardından Edges seçeneğini seçelim. Bu şekilde bir sonuç alacağız. Ve ardından Fill Edges seçeneğine tıklayıp hem dolgu hem kenarlar anlamına gelmektedir. Bu şekilde bir çıktı alacak. Sonrasında buradaki özellikleri tanıyacak olursak sırasıyla ilk başta Detail Radius bulunmaktadır. Bu görüntünün detay yarıçapıdır. Ardından ikinci özellik Detail Threshold. Bu görüntünün detay yoğunluğudur. Ardından Shading Steps. Burada bunu şu şekilde tanımlayabiliriz. Gölgeleme adımları, yani buradaki gölgeleme adımları olarak ifade edebiliriz. Ardından Shading Smoothness, gölge yumuşaklığı, görüntünün yani yumuşaklık değil de pürüzsüzlük gibi de bunu ifade edebiliriz. Ardından Threshold yoğunlaştırıcı, width genişlik, softness yumuşaklık, opacity ise opaklık olarak buradan bu özellikleri ifade edebiliriz. Buradan değerleri değiştirerek çalışmanın daha farklı gözükmesini sağlayabilirsiniz. Burada ilk olarak mantığa değinecek olursak Bunlardan bahsediyoruz. Ardından burada efekt özelliklerini ifade ettik. Ardından burada Advanced sekmesi bulunmaktadır. Bunu da genişlettiğimizde bu efektin gelişmiş ayarlarına da ulaşabiliriz. Daha sonra bunları da görecek olursak Edge Enhancement burada kenar artışı olarak belirleyebiliriz. Sonra Edge Black Level kenar siyahlıkları seviyesi ve Edge Contrast, bunu da kenar kontrastı olarak belirleyebiliriz. Buradaki dediğim gibi değerleri değiştirerek çalışmamızda farklılık gösterebiliriz. Mesela rastgele şurada değerleri oynayacak olursak tamamen şu şekilde farklı görünümler elde edebiliriz bu filtre sayesinde. Bu şekilde After Effects içerisinde karikatürize filtresi uygulayabiliriz.